Geldiniz. Bugün burada toplanma amacımız içine girmiş olduğumuz 7 Haziran Milletvekilliği genel seçimleri sürecinde İstanbul'un bel kemiği olan Küçükçekmece ilçemizde kadın gücüyle neleri başarabileceğimizin yollarını hep birlikte el birliği ve gönül seferberliği ile istişare etmektir. Türk tarihindeki kadının yerini kısaca özetleyerek bir giriş yapmak istiyorum. Ön Türk hakanlıklarından beri Türk kadını hakanın yanında mutlak söz sahibi ve karar sahibiydi. Cengiz Han kurultayını topladığında beylerine hitabında ben nasıl sizin hanınızsam eşine dönerek o da benim hanımdır demiştir. Böylelikle hanım kelimesi dilimize yerleşmiştir. İslami dönem Türk toplumlarında ve devletlerinde kadın sosyal hayatta da sahip olduğu haklarını korumuş ve devam ettirmiştir. Ailede anne nüfus sahibidir ve görüşleri dikkate alınmaktadır. Kurtuluş Savaşı sırasında kadınlarımız cephede erkeği ile omuz omuza çarpışmıştır. Cepheye mermi, top, silah taşımış, askerlerimizin yaralarını sarmıştır. Kadınlarımız miting meydanlarında, kürsülerde, gazetelerde yerlerini alarak kültürel anlamda da milli mücadeleye destek vermiştir. Cumhuriyet döneminde kadınlarımız hak ettiği değeri almıştır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında millet mektepleri kurularak kadınların eğitilerek toplumdaki yerini almaları sağlanmıştır. Kadınlarımıza dünyada ilk kez seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Bir de günümüz Türkiye'sindeki kadınımızın durumuna göz atalım. Böylece geçmişten bugüne kadının nasıl itibarsızlaştırıldığını birlikte göreceğiz. AKP hükümetinin en büyük mağdur edilen kesimi kadın olmuştur. 2002 yılından itibaren kadın cinayetlerinin önü alınamamıştır. Son 12 yılda 5400 civarında kadın çeşitli bahanelerle katledilmiştir. Çok yakın bir zamanda hunharca katledilen Özgecan Aslan kızımızın başına gelenler korkunç bir olaydı. Hükümet tehdide uğrayan kadınları korumaktan bile aciz kalmıştır. Tacizlere ve tecavüzlere maruz kalan kadınlar topluma afişe edilmekten çekindikleri için haklarını arayamıyorlar. Haklarını arayan mağdur kadınlar ise haklı mücadelelerin karşılığını alamıyorlar. Çocuk ve kadın tacizleri, tecavüzleri, kadın katilleri adeta karakola girip iyi hal indirimi, tahrik unsuru gibi bahaneler ile serbest bırakılıyorlar. Olan yine kadınlara ve çocuklara oluyor. Topluma afişe edilmiş bulunuyorlar. Kocasından şiddet gören kadınlarımız kadın sığınma evinin yetersizliği nedeniyle kocasından boşanamıyor ve evinde gördüğü zulme razı geliyor. Hükümet her seçim döneminde kadınlara yönelik paketler açıklıyor ancak seçim sonrasında bu sözler, bu vaatler tutulmuyor. Türkiye kadın ayrımcılıkta Dünya Cinsiyet Ayrımcılığı raporuna göre 136 ülke arasında 120. sırada bulunuyor. Sıralamada Türkiye'den hemen sonra gelen ülkeler ise Gana, Tanzanya, Katar gibi gelişmemiş ülkelerdir. AKP yöneticilerinin kadınlara yönelik söylemlerini hep birlikte hatırlayalım. Tayyip Erdoğan, bazen ben zaten kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Tayyip Erdoğan, ananı da al git. Bülent Arınç, kadın herkesin içinde kahkaha atmayacak. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, kadınlar iş aradığı için işsizlik yükseliyor.
Kadının en iyi kariyeri anneliktir. Eve hapsedilmek istenen kadını tasvir ediyor. AKP hükümeti sırasında kadına yönelik saldırılar sadece siyasilerden gelmemiştir. Bu dönemde gazeteciler, ilahiyatçılar olarak yer alıp kadına yönelik saldırılarda bulunup sözde yazarlar artmıştır. Hamile kadının sokakta gezmesi estetik değil denilmiştir. Çalışan kadın kocasının emrinde olmayı uygun bulmuyor ama patronuna hizmeti haysiyetine uygun buluyor diyen Ömer Tuğrul İnançer bunlardan sadece bir tanesidir. Son olarak Türk tarihinin şanlı sayfalarına adını yazdırmış kadın kahramanlarımızı bir kez daha hatırlayalım. Doğu Türkistan'ımızın Dilşat Hatun'u vardı. İran hükümdarıyla savaşıp Hakan'ının öcünü alan Tomris Hatun vardı. Şeyh Edebali'nin kızı Malhun Hatun vardı. Fatih'i doğuran ve yetiştiren Hatice Halime Hatun vardı. Kurtuluş Savaşı'nda eline orağı alan Kara Fatmalar, Şerife Bacılar, Nene Hatunlar vardı. Milli mücadele döneminde sivil direnişi konuşmaları ve yazılarıyla örgütleyen Halide Edip Adıvar vardı. İlk kadın milletvekili Satı Hanım vardı. İlk kadın pilot Sabiha Gökçen vardı. İki cihan güneşi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi doğuran Hazreti Amine anamız vardı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü doğuran Zübeyde Hanım vardı. Başbuğumuz Alparslan Türkeş'i doğuran Fatma Tül Zehra anamız vardı. Günümüzde ise Uygurların bağımsızlık mücadelesinin son sesi olan Rabia Kader anamız var. Geleceğin Kürşatlarını, Metehanlarını, Alparslanlarını, Fatihlerini, Mustafa Kemallerini, Alparslan Türkeşlerini yetiştirecek ve siyaset sahnesine yerini alacak biz ülkücü kadınlar varız. Bu aziz millet İstiklal Savaşı'nda Türk kadınının, Türk anasının gücüne şahit oldu. Bu güçle savaşı kazandı. Ülkemizin bugün malum güruhlar tarafından içine sürüklendiği karışıklıkların İstiklal Savaşı'ndaki ihanetlerden, karmaşalardan hiçbir farkı yoktur. Ülke olarak yeniden apaçık bir savaş içine sürüklenmekteyiz. Bizler ülkücü camia olarak 1980 öncesi ve sonrası her türlü savaşı alnının akı, şehitlerimizin kanlarıyla vermiş bir camiayız. Bugün de elimizden alınmaya çalışılan Ulu Önder Atatürk'ün emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti Devletimize, demokrasiye, toplumsal, bireysel hak ve hukuki özgürlüklerimize sahip çıkmayı, emanetimizi korumayı çok iyi biliriz. Bizler her şeyden önce Yüce Mevlam'ın kutsal kıldığı, analarına cennet, ayaklarına cenneti serdiği analar, cesur yüreğe, bükülmez bileğe, aydınlık beyinlere sahip Türk kadınlarıyız. Burada Ulu Önder Atatürk'ün şu sözünü hatırlayalım. Herhangi bir şahsın yaşadıkça memnun ve mesut olabilmesi için lazım gelen şey kendisi için değil, kendisinden sonra gelecek için çalışmaktır. Hayatta tam zevk ve saadet ancak gelecek nesillerin şerefi, varlığı, saadeti için çalışmaktan geçer. Evlatlarımıza, torunlarımıza sağlam ve güçlü bir gelecek bırakmak ve o geleceği korumak adına bugünümüze sahip çıkmaya çağırıyorum hepinizi.
El ele verecek, İstanbul'u yeniden fethedeceğiz. Küçükçekmece'yi kazanmak, İstanbul'u kazanmak. İstanbul'u kazanmak, Türkiye'yi kazanmak demektir. Bu yüzden bugün buradayız ve hep burada olacağız. Buna yürekten inanıyor ve bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere teşekkürlerimi ve dualarımı sunuyorum.